Gençler merhabalar. Bugün açısal momentumla devam edelim. Açısal momentum şöyle çok önemli konulardan biridir. Biraz da arada kalmış konulardan biridir ama sınavda çok güzel sorular geliyor. Ben özellikle size MEB'in kitaplarını özellikle incelemenizi öneririm. Çünkü arkadaşlar çok güzel örnekler var MEB'de bununla alakalı. Şimdi ben açısal momentumla hemen devam edelim. Momentum neydi? Önce onu bilmek gerekiyor. Hareket halindeki cismin eylemsizliğidir. 11. sınıfta arkadaşlar çizgisel momentum diye bir konu gördük. Cismin doğrusal yörüngedeki hareketini inceliyordu. Birçok öğrenci hatırlar 11'de bu konuyu. Şurası M, burası V, değil mi? Dikkat ederseniz. Momentum dediğim M çarpı V'ydi. Peki bunun birimi neydi? Ona bir bakalım. Kilogramdı kütlenin birimi, hızın birimi de metre bölü saniye. Yani arkadaşlar kilogram metre bölü saniye. Şimdi geldik bir cismin bir eksen etrafında belirli bir açısal hızla dönme konusunda açısal momentum inceliyor. Yani şimdi ne diyeceksiniz bu? Hani arkadaşlar bazen bizim kollarımızı açarak ya da kapatarak hareket halinde olmamız ya da işte tam havuza atlayan birinin bacaklarını kendine doğru çekmesi ya da serbest bırakması durumunu açısal momentum inceliyor. Şimdi sevgili gençler, açısal momentum ne? Önce ona bir bakalım. Açısal momentum vektörel bir büyüklüktür ve dikkat ederseniz yarıçap vektörü ile çizgisel momentumun çarpımıdır. Şimdi bu çok önemli arkadaşlar. Şöyle bir çember düşünelim ve biz bunun etrafında çembersel hareket yaptığımızı düşünelim. Şimdi sevgili gençler, normal çizgisel hız ve momentum yönünü şu şekilde gösterebiliriz, değil mi? Bakın dikkat edin. Aynı şekilde momentum bu şekilde gösterilebilir. İşte şu momentum vektörü ile yarıçap vektörün arkadaşlar çarpımı bize açısal momentumu verecektir. Peki açısal momentuma ben vektörel dedim. Şunu sorabilirsiniz hocam, açısal momentum yönü bulunabiliyor mu? Evet, nasıl buluyoruz arkadaşlar? Hani sağ el kuralı meselesi var. Biz açısal hızı bulurken de torku bulurken de yapmıştık dikkat ederseniz. Bakın ne yapacağım? Dikkat edin. Ben dört parmağımı cismin dönme yönü ya da çizgisel momentum yönü yaparsam baş parmağım size doğru, yani tahtadan size doğru. Aynı şekilde tahtadan size doğru. Açısal momentum yönüne de dış diyebiliriz. Değil mi? Yani burada biz bir yön belirledik dikkat edersiniz. Ve önemli noktalardan biri, hemen öğrenci diyor ki hocam açısal momentum birimlerini soranlar oluyor. Mesela arkadaşlar ben şöyle size söylemek istiyorum. Açısal momentum madem R çarpı P, biz P'yi açalım. PMV'de dikkat ederseniz. Ve sizin birçoğunuzun bildiği gibi Merve dediğimiz bir ifade de geçiyor burada. Merve diye de aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi bakın açısal momentum ben P yerine arkadaşlar P yerine MV yazdığımda şu denklemi elde ettim. Peki açısal momentumun birimi nedir gençler? Bakın kilogram metre bölü saniye Şöyle sileyim ben yarıçap vektörüne metre, hıza da metre bölü saniye diyelim. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar kilogram metrekare bölü saniye diye bir birimimiz oldu ve önemlidir arkadaşlar bu. Şimdi gelelim bazı tanımlar, kavramlar üzerinde yine duralım. Aslında eylemsizlik momenti kavramını biz çembersel harekette anlatmıştık. Ama tekrar biraz ayrıntılı görmek gerekiyor. Eylemsizlik momenti ya da torku da diyebiliyorlar. Şimdi arkadaşlar bir cismin şekline, kütlesine ve dönme ekseni olan uzaklığına göre değişen bir ifadedir. Aslında şöyle demiştik hatırlarsanız, bir cismin her bir parçasının dönme noktasına uzaklıkları toplamı. Yani arkadaşlar toplam m kare dediğimiz şu ifadeye bir bakın, şurada bir katsayı var. Cismin şekline göre bu katsayı değişecektir. 1 bölü 3 m kare olabilir, 1 bölü 2 m kare olabilir. Aslında sade tanımı da şudur gençler. Bir cismin dönmeye karşı gösterdiği dirence biz aslında eylemsizlik momenti diyoruz. Değil mi? Sade bir tanım dikkat ederseniz. Şimdi bakın ben çok klasik bir şey üzerinde durmak istiyorum. Birçok kitapta karşılaşacağınız bir ifade ya da soru türü. Şimdi sevgili gençler bir balerin düşünelim. Kollarını açarak döndüğünü farz edin. Kendi ekseni etrafında, değil mi? Ve aynı şekilde arkadaşlar kollarını kapatarak döndüğünü düşünelim. Şimdi bakın buradaki ayrıntı şu. Bilmeniz gereken. Şimdi I neydi? M R kare değil mi? Dikkat edin. Kolları açıkken her bir parçanın hani dönme merkezine uzaklıysa madem, sevgili gençler buradaki R daha büyük dikkat ederseniz. Her bir parçanın dönme uzaklığını alırsak. Şuraya bakalım. Kollarını kapatan biri yine M R kare. Dikkat ederseniz R'nin daha küçük olduğunu fark ediyoruz. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Kesinlikle birinci eylemsizlik momenti ikinci eylemsizlik momentine göre daha büyüktür. Bu olabilir, bir örnek olabilir. Şu örneği de vermek istiyorum. Aslında birçok arkadaşınızın sorduğu bir soru türüdür bu. Şimdi sevgili gençler bakın şuralar boşluk olsun. Tamam. Diğer taraflar dolu olsun. Öyle düşünelim. Aynı şekilde hemen şöyle yapalım. Bu boşlukları bir de dışarıda toplayalım. Şuralara boşluk diyelim. Şimdi bakın bunu da kütlesi M, bunu da M. Şimdi öğrenci soruyor hocam bunun hangisinin eylemsizlik momenti daha büyüktür? Bakın sevgili gençler. Her bir parçasının dönme merkezine uzaklığı, burada dikkat edin. Ağırlık merkezi falan değil. Buralar boşsa bakın bu kısımlar boş. Şöyle düşünsek olur mu? Ağırlık yani ağırlık yapan parçalar, kütle daha doğrusu kütleler şu dış tarafta daha fazla toplanmıştır. Böyle düşünelim.
Dikkat edin, buralar boşluk, buralar boşluk. Kütle iç tarafta daha fazladır desek. Desek bakın arkadaşlar. Burada benim kütlem, dikkat ederseniz her bir parçanın kütlesi daha uzak. Dikkat ettik mi dönme merkezine? O zaman ben şöyle yapmak istiyorum. M R kare. Tamam, bu sabit olsun. Benim yarıçapım daha büyük. Şuraya geldik. I eşittir M R kare. Evet, kütlem aynı gençler. Ama her bir kütlenin dönme merkezine uzaklığı daha yakın. Dikkat ederseniz R daha küçük. O zaman sevgili gençler ben buna I1, buna 2 dersem I1 I2'den daha büyüktür. Önemli bir ayrıntıdır arkadaşlar. Gençler 2013 LYS sorusuyla başlayalım, devam edelim. Kütleleri eşit ve iki kişiden Ebru ekvator üzerindeki bir kentte, Burcu da Ankara'da yere göre hareketsiz durmaktadırlar. Şimdi bize bazı kıyaslar sormuş. Bunları tek tek bir inceleyelim. Önce şu duruma bir bakalım arkadaşlar. Ben şöyle dünyayı şöyle basitçe bir çizsek. Ebru ekvator üzerine, şuraya Ebru desek ve şu noktaya da Burcu desek. Arkadaşlar şimdi biz şunu çok iyi biliyoruz. Açısal hız bir çubuk üzerinde ya da bir dünya üzerinde, hani dünya üzerindeki tüm noktalar için düşünelim ya da bir çubuk üzerindeki tüm noktaların açısal hızları neydi? Eşitti. Çünkü arkadaşlar açısal hız ne? 2pi f. Bunu atalım. F demek tur sayısı demek. Yani hocam diyorsunuz hepsinin tur sayısı aynı olacağı için açısal hızları eşittir. Yani arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Eşit olması gerekiyordu. Geldik şuraya. Önce şunu yapalım. Eylemsizlik torku. Bir hatırlayalım. Eylemsizlik torku neydi arkadaşlar? M R kare. Dönme merkezine uzaklıktır. Şimdi dönme merkezi neresi? Bu da önemli. Arkadaşlar şu eksendir benim dönme merkezim. Buna çok dikkat edelim. Mesela Ebru'nunkine ben 3R, Burcu'nunkine R dersem, dikkat ederseniz Ebru'nunki, hemen Ebru diyelim. Değil mi arkadaşlar? M 3R kare, mesela 3R kare yani 9R kare olur. Peki aynı şekilde Burcu'nunki ne olacak arkadaşlar? M R kare olacak. Yani ben şunu söyleyebilir miyim? Ebru'nun eylemsizlik torku Burcu'ya göre daha fazladır. Bu ifade doğrudur. Peki geldik açısal momentum. Zaten bu iki denklem bilen öğrenci hemen şuradan yorum yapabilir. Açısal momentum neydi? I çarpı omega. Ben şunu çok iyi biliyorum. Bunların açısal hızları aynı. O zaman eylemsizlik torku büyük olan açısal momentum daha büyük olacağı için yine Ebru'nun açısal momentumu Burcu'ya göre daha fazladır. Geldik arkadaşlar 2017 LYS sorusuna. Bu soruyu birçok arkadaşınız farklı düşünerek ciddi hata yapmışlardı. Ben hatırlıyorum. Dönen katı cisimlerin hareketini açıklamakta kullanılan ifadelerin hangisi vektöreldir? Şimdi sevgili gençler bakın.
Tork hatırlarsanız yönünü buluyorduk. Nasıl buluyorduk? Snell kuralıyla. İşte şöyle diyorduk. Mesela dönme yönümüz şu. Torkumuz da dışarı doğru falan diyorduk. Levhanın dönme yönüne göre. Evet, bu bir vektörel büyüklüktü. Vektörel. Şimdi açısal momentum. Zaten açısal momentum vektörel olduğunu anlatmıştık. Yine torkla aynı yönde bulunma şekli de aynı şekildeydi. Bu da vektörel. Öğrencilerin hata yaptığı yer şurası. Yani bazı öğrenciler şöyle diyor. Hocam diyor, ben moment kelimesini gördüğüm an ben bunu da vektörel olarak düşündüm. Halbuki eylemsizlik momenti neydi arkadaşlar? Her bir parçanın, değil mi, dönme merkezine uzaklığıydı aslında. Yani biz burada vektörel bir ifade yapmıyorduk. Skaler bir işlem yapıyorduk. Yani arkadaşlar şu eylemsizlik momenti skaler olacaktı. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Gençler bir örnekle devam edelim. Cisimler O noktası etrafında 2 radyan bölü saniye hızla dönüyormuş. Sistemin açısal momentumu soruyor. Bakın ne yapacağız? Şimdi ben şunu çok iyi biliyorum. Aynı çubuk üzerinde gençler benim açısal hızlarım neydi? Eşitti. Peki çizgisel hız ne demekti? Çizgisel hız da I çarpı ya da şöyle diyelim omega çarpı R. Şimdi bakın arkadaşlar, omegalar aynı, doğru mu? Ben neye bakacağım? Uzaklıklara. Her ikisinin de uzaklığı aynı mı? O zaman şöyle diyebilir miyim? Bu ikisinin çizgisel hızları da aynıdır. Yani ben şöyle diyebilirim arkadaşlar. Bu 2'ymiş zaten. R de 2'den, çizgisel hızım da 4 metre bölü saniye. Bu 4 metre bölü saniye hızla, şu da aynı şekilde 4 metre bölü saniye hızla hareket edecek. Bakın gençler, hemen başlıyorum, bana sistemi sormuş. O zaman ben Merve'den yapabilirim. Yani birçoğunuzun bildiği gibi. MVR artı M1V1 şöyle diyebiliriz. Fark etmez. Şimdi arkadaşlar M1 ne? 4. R1'im ne? 2. Hızı da bulmuştuk zaten 4. Değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde buraya geldik. M2 ne? 3. V2 de 4 olduğunu biliyorsunuz. R1 de zaten neydi arkadaşlar? 2. Bu işlemi yaptığımızda şurası 32 arkadaşlar. Şurası 24. Dikkat ederseniz topladığımızda da ne olacak? 56. Hemen duralım. Açısal momentum birimi neydi gençler? MVR'den aklımıza gelsin. Zaten bak dikkat edin vermiş. Kilogram metrekare bölü saniye.